Günaydın kırgın çiçeklerim. Ben bugün günlerden çarşamba, ben okula gidiyorum. Pazartesi gitmemiştim. Bugün gideceğim. Hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Çantamı hazırlayayım, çıkalım. Geçen haftaki aynı saatte çıktım bugün. Havanın karanlığını görebiliyor musunuz? Bugün çok daha fazla karanlık. Bence bir saat okulun şu anda ileri alınması lazım. Ben bunun olduğunu savunuyorum. sekiz elli yerine dokuz ellide başlaması lazım. Çünkü hani buraya yığarım yani komutar bey, anladınız mı? Yasada böyle bir şey yok.
Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Hava da o kadar soğuk ki size anlatamam. Ayaz gibi. Ayaz vurmuş buralara. Ayaz şu anda var burada. Ayaz yaşanıyor. Yani şu karanlığı görüyor musunuz? Ben her gün, her haftanın üç günü bu karanlıkta nasıl gidebilirim? Bu aydınlık hali ilerleyen zamanlarda daha da kararacak. Sadece saatler bir saat geri alınacak bir ara. O zaman aydınlanır. O zamana kadar bence dersler iptal olmalı. Bak şuradan zeka fışkırıyor, şuradan. Bence benim söylemlerim dikkate alınmalı, dikkate. Ben karanlıkta daha fazla kendi kendime konuşup kimseyi rahatsız etmek istemiyorum göremediğim şeyleri. Bu yüzden sizinle inince konuşalım. Hadi bay bay. Otobüsü kaçırdım. Var ya, keşke şapka alsaydım diyorum. O kadar bir soğuk var ki şunu boynuma doladım. Çok soğuk. Yani dehşet bir soğuk var. Üzgünüm şu an. Bu saatte çıkmak hiç istemezdim. Yani araba geçiyor yanımdan. Muhtemelen bana deli diyor. Bu saatte ne, ne, ne buluyorsun konuşacak diyor muhtemelen. Ama şu an ge- Aa, vallahi çok soğuk. Yemin ederim çok soğuk. Soğuğu size şöyle anlatayım bakın. Kaldı böyle, elim hareket etmiyor. Parmaklarımı kıpırdatamıyorum. Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Burnum üşüdü. O kadar üşüdü ki burnum şu an. Var ya, sümüğüm dondu ucunda muhtemelen. Çok soğuk. Çok soğuk.
Oh, selam. Kursa geldim. Yani o yol aralığını çekmedim çünkü böyle uyudum. Hatta bir ara durağı kaçırdım sandım. Brüksel Nord'a gelmişim. Ben, benim Sentral'de inmem lazım. Yani Leuven, Brüksel Nord, sonra Brüksel Sentral. Ben yanlışlıkla Nord'da uyandım ve geç kaldım sandım. Tren Midi'ye gidiyor. Brüksel Midi'ye üç tane durağı var. Oraya gidiyorum sandım. Ödüm koptu derse geç kalacağım diye. Ama şu an bir tek ben gelmişim ve saati size göstereyim. sıfır sekiz sıfır sekiz. Biraz erken geldim. Bir kırk dakika kadar. Ama olsun. Erken gelmek her zaman geç gelmekten daha iyidir. Zaten ne yapacaktım gelmeyip. Ramazan da yok evde. Tek başıma çıktım evden. Sanki o varken çıkmıyormuşum gibi. Dedim bir gideyim bir tuvalete gireyim. Çayımı içeyim, derse gireyim. Ne yapayım? Başka yapacak bir şeyim yok. Bu saatte gelmişsem mecburen o derse gireceğim. Başka hiçbir şey yapamam. Sadece bir tek benim gelmiş olmam şu an üzücü. Herkes uyansın gelsin arkadaşlar. Bu şekilde olmaz Komutar Bey yani. Olmaz.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
Arkadaşlar merhaba, kendimi e, otobüse binmedim. Hiçbir şey çekemedim. Otobüse binmedim çünkü Leuven'e kadar uçarak gelmek zorunda kaldım. Hava çok rüzgarlı diye. Otobüse tam binecekken rüzgar aldı beni buraya getirdi. Neyse, boğazım çok ağrıyor. Çikolataya gidiyorum ki oturayım bir şeyler içeyim. Şevval gelecek bugün, bir de kimliğini gizlediğim bir arkadaşım. O kadar. <laughs> Birazcık oturacağız, kahve içeceğiz, evimize dağılacağız. Efendi efendi. Çünkü biz çok uslu kızlarız.
Ee Şevval?
Çok becerememişler arkadaşlar. Böyle çay yapmayı beceremiyorum.
Hmm.
Bir de yani bu ölçüler nedir öncelikle? Yani bu ölçüler nedir? Yani biz neyiz? Anladın mı? Bu nedir yani? Bir lokmalık bir bardak şekli.
Kanka öyle değil mi?
Bu, bu nedir? <laughs>
O Merve'nin asla bırakmadığı. Ne oluyorsa şey diyor, benim kremimi vermediler.
Ne kurum lan? Hem de vegan.
Evet Şevval, anlat bakalım. Hayatında neler oluyor günlerce?
Ay önce bir sen anlatır mısın kanka?
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün günlerden cuma ve size bir şey anlatmak istiyorum. Ben en son, bakın şimdi pazar salı ne oldu? Durun bir düşüneyim, anlatayım size bir dakika. Pazartesi günü Gözde gitti, tamam mı? Normalde pazar gidecekti ama işte uçağı ertelendi falan. Pazartesi gitti. Bugün işte eve geldim, biraz yattım falan. Salı günü de biraz rahatsız gibiydim, tamam mı? Kendimi çok iyi hissetmiyordum. Bu yüzden hiçbir şey çekmedim. Böyle çarşamba günü oldu. Okula giderken işte o çarşamba gününün görüntüleri var mesela. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın böyle afallaya afallaya okula gittim ama boğazım nasıl ağrıyor. Sonra çıktım. Kızlarla buluştum. Bir şeyler içtim falan ama hafiften bir canım sıkkın çünkü hastalanıyor gibiyim. Sonra eve geldim. Ben bir yatmışım arkadaşlar, var ya görmeniz lazım. İşte dün günlerden perşembeydi, hiçbir şey çekmedim çünkü koltukta bütün gün sadece uyudum. Ve üşüyerek uyudum. Üstüme battaniye, yorgan almama rağmen. Bugün de gitmedim kursa. Rapor aldım. Şimdi merkeze gidiyorum ki gözlüğümü almaya. Hem biraz hava almış olurum hem de gözlüğümü alıp eve dönmüş olurum. Hiç böyle kendimle birazcık vakit geçireyim diyordum ya. Hayatta yapamam. Ay şimdi merkeze geldim. Şimdi gideceğim, gözlüğümü alacağım. Yarısını ödemiştim. Yarısından birazcık azını ödemiştim. Şimdi geri kalan hepsini ödeyeceğim. Ve sıfır euro ile evime geri döneceğim. Sadece eve gidip birazcık hani kendi kendime vakit geçirmek istiyorum. Bir de sizinle. Selam, eve geldim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan yürüyeceğim, gideceğim. Ee, arkamdan da pijamasını giymiş Merve gelecek. Tamam mı? Bekleyin şimdi, hadi. Gidiyoruz. Geldim. Pijamamı giyindim. Yemeğimi de sipariş ettim ve geldim. Ne sipariş ettim biliyor musunuz? Sushi. Sushi çok yakınım. Sushi sipariş ettim. Ee, şimdi size yeni gözlüğümü göstereceğim. Arandım ve sushi'min geldiği söylendi. Gittim sushi'mi aldım. Birazdan yiyeceğim ama önce size gözlüğümü göstermek istiyorum. Umarım güzeldir. Gözümde lens var diye gözlükçüde tam deneyemedim. Yani denetti ama nasıl denetti biliyor musunuz? Burası falan oluyor mu diye baktırttı. Öyle denedim yani. O yüzden şimdi düzgünce kendime bakacağım nasıl gözüktüğümü. Çok kötü. Çünkü benim göz derecemden dolayı gözlerim küçük gözüküyor ve bu lens hani çerçeve kaynaklı değil. Hangi gözlüğü takarsam takayım bende güzel durmuyor bence. Birazcık bununla oturayım bugün. Şimdi biz Colruyt'tan tonik almıştık. Tadı çok güzel. Aşırı güzel hem de. Bunu bir şu bardağa koyayım. Ben bunu nasıl açacağım? Ben bunu sadece Ramazan varken açabiliyordum.
Ve size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Cuma mesajı vereceğim size. Şöyle ki, bugün cuma bayram günü, camilere seyran günü, meleklere dönmüşünü, gidenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Karanlıkta mı kaldım? Hayırlı cumalar. Şimdi ben mumlarımı yaktım ve gerekli e, romantik ortamı oluşturdum. Ders çalışacağım sadece. Hani romantik olmasını istememin sebebi de çalışamıyorum artık. Bıkmışım galiba ders çalışmaktan. O yüzden böyle güzel bir ortam hazırladım kendime. Fiyaka bir ortam, böyle kıyak bir ortam. Bu ortamda ders çalışmaya çalışacağım, tamam mı? Siz de azıcık beni izleyiverin ders çalışırken. Siz de alın defterinizi, kitabınızı, bak siz de ders çalışın, tamam mı? Eğer çalışan arkadaşlar varsa bir işte, onlar dinlensinler, izlesinler ama okuyan arkadaşlar varsa ders çalışsın arkadaşlar. Bakın ders çalışmak çok önemli. Bu hayatta bir yerlere gelebilmemiz için <clears throat> konuşamadım.
Zaman kendimi e, çok çalışıyorum.
Ders çalışmamız ge- Ders çalışmamız gerekiyor, tamam mı? Eğer şimdi sıkıya alıp kendinizi çalışırsanız ileride bunun ekmeğini yersiniz. yirmi sekiz yaşında falan yemezsiniz belki. Çünkü ben yirmi sekiz yaşında ve hala çalışıyorum. Ama en azından sonraki dönemlerde yersiniz. Çok işinize yarayacak. Benim bu söylediklerimi bak not edin. Ben çok doğru konuşan bir insanım. Çalışın.
Günaydın arkadaşlar. Saat... Ay ne kadar kötü bağırdım. Bakın benim sesim bu ara çok kötü, tamam mı, rahatsızım diye. Bu yüzden sesimden ötürü herkesten özür dilerim. Gerekli özürleri dileyip vloga başlıyorum. Saat on üç sıfır dokuz. Ve ben dışarı çıkıyorum, ders çalışacağım. Geçen sene kışın yaptığım o ders çalışma ritüelleri var ya, hepsine geri dönüyoruz. Çünkü mesele çok ciddi, kalkın. Sınav yaklaşıyor. Gideceğim. Efendi efendi ders çalışacağım. Ufak bir hediye almam gerekiyor. Yarın misafirliğe gidiyoruz. Hemen peşi sıra sonrasında da döneceğim evime. Haydi çıkalım. Haydi gelin çıkalım, gidelim bu evden. Herhangi bir şeyin altı yanmıyor bence. Yanmıyor. Rahatlıkla çıkabiliriz evden. Evimiz düzgün. Tamam, şimdi merkeze gidiyorum. Önce bir hediye bakacağım ama ne bakacağım konusunda kararsızım. Keşke şu anda bana fikir verebilseniz. Acaba kurabiye yapıp hediye bir tabak alıp içine mi koysam? Yoksa daha farklı bir şey mi alsam karar veremiyorum. Ee, canım sıkkın bu yüzden. Bu kararsızlıkla bugünü nasıl geçireceğim bilmiyorum. Ama olsun. Ben çok güçlü bir kızım ve bunun da üstesinden gelebilirim bence. Şimdi size bugünün planını anlatayım. Gideceğim. Yazı ödevim var, writing. Writing'imi yapacağım. Ee, çok sevdiğim bir tane, çok sevdiğim bir tane bir kitabı anlatmam gerekiyor. Sonra da videoları aktaracağım. Editimi yapacağım. Ödevimi bitireceğim. Eve geri döneceğim. Bu hafta kendimi hasta hissettiğimden dolayı keyfim kaçıktı. Bunu size de yansıtmış olabilirim, bilmiyorum, emin değilim. Bu yüzden kusuruma bakmayın, tamam mı? Ama hayat böyle inişli çıkışlı değil midir zaten?
Şimdi sizi güncelleyeyim. Benim bir hediye almam gerekiyordu. Onu aldım. Şimdi artık bu aşağıdaki Madmom'a gitmeye karar verdim. Bir değişik bir lokasyon olsun diye. Ama istediğim masayı ve sandalyeyi bulamazsam oradan çıkıp başka bir yere gideceğim. Çünkü e, ortada oturmayı sevmiyorum ders çalışırken. Bir şeylerle uğraşıyorum ve ekranım gözüksün istemiyorum. Hani yanlış şeyler izlediğimden falan değil ama sevmiyorum böyle çok insanların görmesini. O yüzden hedeflediğim masaya ulaşamazsam çıkacağım gideceğim. Böyle de vazgeçen bir insanım her şeyden.
Merve Mutfağı'ndan herkese merhaba. Ben eve geldim. Birazcık oturdum, videoları editledim, fotoğrafları düzenledim vesaire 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 derken şimdi ben bugün dedim ya bir hediye almam gerekiyor. Böyle bir tabak aldım gideceğimiz misafire. Misafirliğe gideceğimiz eve. Bunun içerisine tarçınlı, zencefilli kurabiye koyacağım. Bağlayacağım, götüreceğim. Mis gibi de yapacağım bu işi, biliyor musunuz? O kadar güzel bir kurabiye yapacağım ki. Benim yine her zaman yaptığım, severek yaptığım tariflerden bir tanesi. Çok da severim. Ee, şimdi onu yapacağım. Hadi bakalım. Harika oldular. Bakar mısınız? Çok güzeller. Şimdi bunu aldığım tabağa dizeceğiz. Tamam mı? Hadi gelin birlikte dizeceğiz. Gelin buraya. Hop. Sizi şöyle bir koyayım. Çok yakın. Bu çok yakın. Nasıl düzelteceğim? Aa, oldu. Bugün aldığım bu tabağın içine hepsini dizeceğim. Tamam mı? Kurabiyelerim hazır bakın. Bir dünya kurabiye. Yesin dursunlar. Şimdi bunları da ev halkına tattıracağım. Ee, sabah uyanabilecekler mi? Ona göre bu hediyeyi götüreceğim. Ama sabah uyanamazlarsa ve bundan zehirlenirlerse misafirliğe gideceğimiz eve bunu götürmem. Yani çok iyi bir insanım.